Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine hep birlikte Mini World oynuyoruz. Kral Oğuz fil karakterini almış. Şimdi birazdan fil karakterini alacak. Biz de göreceğiz arkadaşlar.
Merhaba, ben kız oldum. Arkadaşlar yanlışlıkla kız olmuşum. Geliyorum. Arkadaşlar kız olacağım.
Bak Kral Oğuz, senin karakterin bu. Mavi topuzları var, gördün mü?
Artık erkeğe döneyim mi?
Hani Kral Oğuz fil karakteri aldım, onu alacağım diyordun, onu al istersen.
Ben bir kendime erkek karakteri yapacağım. Tamam mı?
Hadi yap bakalım. Buralar ne güzelmiş değil mi arkadaşlar? Bakın burada su akıyor, ağaçlar var, yemyeşil. Hava güneşli, yaz gelmiş burada. Bizim burada bugün kar yağdı gece arkadaşlar. Her yer karlı. Ama bakın burada yaz gelmiş. Çok güzel. Kral Oğuz ne yapıyorsun?
Bak bana.
Bakıyorum Kral Oğuz sana. Merhaba.
Bak bak birazdan çok, çok güzel olacak.
Karakter mi değiştiriyorsun? Fili ne zaman alacaksın Kral Oğuz? Fil kazandım.
Seninle kapışacağız daha.
Fili ne zaman alacaksın Kral Oğuz?
Bak. Bak. Şimdi alacağım.
Aa, ha, fil senin yardımcın olacak. Ben de sen kendin fil olacaksın sanmıştım Kral Oğuz. Fil senin binek atın gibi bir şey olmuş. Ama senin karakterin hala aynı kız Kral Oğuz. Filin çok güzelmiş, çok beğendim.
Bir saniye. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Böylelikle olacak. Arkadaşlar bu arada ben fil oldum.
Fil olmadın, fil almışsın sen. Filin üstüne bindin şu anda Kral Oğuz. Baksana sen şu ha, erkek karakter oldu arkadaşlar. Bakın sakalı da var. Çünkü Kral Oğuz'un kendisi de erkek olduğu için karakterini de erkek yaptı. Filin hayırlı uğurlu olsun Kral Oğuz.
Bu arada dövüşelim mi?
Ama bende balta var. Benim baltam sizi öldürebilir.
Bende de var.
Bence dövüşmeyelim Kral Oğuz. Başka düşman yok mu?
Kapışalım ya.
Onları...
Hayır yok.
Kral Oğuz, filine zarar vermek istemiyorum ama ben senin.
Parçalayacağım.
Hayır, filine zarar vermek istemiyorum. Kral Oğuz, ben suya mı düştüm? Ne oldu? Bir şey oldu bana.
Suya boğuldurdum.
Kral Oğuz, başka görevler yok mu? Birbirimizi öldürmesek, biraz gezsek, biraz görev yapsak. Bak tavuk sesleri geliyor.
İstersen kapışalım.
Ama öyle sürekli ölüyoruz. Hep aynı şey oluyor Kral Oğuz.
Tamam.
Baksana bak bak burada pembe pembe bir ağaç varmış. Harika değil mi Kral Oğuz? Kat kat yapmışlar buraları bak. Bir pembe ağacı gördün mü Kral Oğuz?
Pembe ağaç gördüm.
Çok güzel. Baksana aynısı değil sanki senin tabletindekiyle benimki, değil mi? Seninki köşeli köşeli, benimki. Baksana bak, benimki farklı bir ağaç Kral Oğuz. Aynı ağaç değil bu.
Ama senin yanındayım yine de.
Allah Allah. Bak ben yapraklarını görüyorum. Seninki köşeli köşeli gibi. Bir değişik seninki.
Bak bambu ağaçların yanına geldim. Bambu galiba bunlar değil mi?
Onlar bende, onlar da blok gözük.
Aa arkadaşlar Kral Oğuz'da bu ağaçlar farklı gözüküyor. Merhaba Kral Oğuz. Filin çok güzelmiş biliyor musun? Keşke benim de olsaydı Kral Oğuz. Bak ben yoruluyorum. Sen hiç yorulmuyorsun Kral Oğuz. Şuradan şöyle çıkalım.
Anne benim film çok güzel.
Evet arkadaşlar ben bir yere gelmişim. Bakıyorum şöyle bir ağacın dibine gelmişim. Pembe ağaç burada. Hey o Kral Oğuz neredesin? Filli arkadaşım.
Buradayım.
Aa arkamdan geldi. Kral Oğuz gözlüğün de çok güzelmiş. Bu ne gözlüğü Kral Oğuz?
Gözlüğüm yok ki.
Bak kafanda gözlük var Kral Oğuz.
O zırhımın gözlüğü.
Bak gördün mü? Kafanda böyle sanki deniz gözlüğü gibi. Hani denizde su kaçmasın diye takıyorlar ya gözlerine. O gözlükler gibi.
Tamir yaparken başıma bir şey gelmesin diye bunları taktım.
Hmm. Kral Oğuz filinden indim bakıyorum da.
Sen de binecek mi?
Hadi bineyim bakalım.
Binemezsin, vurabilirsin ancak. Kapışalım mı? Kapışak mı?
Hadi kapışalım.
Parçalayacağım. Parçalayacağım.
Aa, ateş niye yakıyorsun Kral Oğuz? Beni yakacaksın. Kaçayım kaçayım en iyisi. Kral Oğuz öldürüyorsun ama beni sürekli.
Kuku dedim. Tamam, bir daha öldürmem.
Kral Oğuz ben suyun içine girdim galiba. Balıklar var. Suyun içinde yaşayabiliyorum ben.
Atlıyorum ben oraya. Ama boğulabilirsin. Boğulacaksın. Boğulacaksın.
Çiğ balık alındı, sarı boya alındı diyor.
Boğul, boğulacaksın. Boğulma süresi var.
Öyle mi?
Evet, boğuluyorsun.
Aa çıkmam lazım o zaman buradan. Yüzüyorum.
Canavar bana saldırıyor.
Hadi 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 boğulma sürem varmış arkadaşlar.
Canavar.
Üstte gördüğünüz gibi. Hemen çıktım arkadaşlar. Çok kötü ıslandım yalnız. Balığım var gördüğünüz gibi elimde balık var. Denizden balık aldım. Bu balığı pişirip yiyemez miyiz Kral Oğuz?
Gel bir. Pişirip yiyebiliriz ama pişiremiyorum. Ben bilmiyorum. Gel, canavar var.
Nerede canavar var? Kral Oğuz çıkamıyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar haritada ben varım gördüğünüz gibi. Annem bulup bulup diye yüzüp gelecek. Bak.
Aa, karşıya hemen geçtim arkadaşlar.
Aa, canavar sana saldırıyor. Döveceğim ben bunu. Aa, bir level atladım.
Bu tavuğu alsam mı acaba? Burada bir tavuk var.
Sen mi aldın tavuğu?
Tavuğu vuruyorum şu anda, dövüyorum.
Bak burada bir şey var Kral Oğuz. Arkada bak bir ev gibi bir şey var. Baksana bir bakalım burası neymiş.
Oh, hayır oraya gelme. Girme.
Neden?
Çünkü orada benim eşyalarım var. Buraya girmeni tavsiye hiç etmem.
Bana bir göster eşyalarını, merak ettim.
Ama istemeden de alıyorsun oyunda.
Hmm. Ne yapalım o zaman Kral Oğuz?
O yüzden buraya getirmem.
Canım sıkılmaya başladı.
İstersen,
Değişik bir şeyler yapmak istiyorum. Kapışmak istemiyorum.
istersen gel biraz odun toplayalım. Sana balta vereceğim, biraz odun topla, ev yapalım. Biraz, biraz odun toplayacağım.
Bloğumuz yok mu? Bloklarla yapsak.
Blokla yapacağız zaten.
Niye odun topluyoruz o zaman?
Çünkü odunlarla da tahta yapacağız. Öyle kırılmıyor. Böyle kırılıyor.
Hmm, basılı tutacakmışız arkadaşlar. Böyle böyle vurunca kırılmıyor. Böyle basılı tutunca kırılıyormuş arkadaşlar. Bakın şöyle ağaç, e, ağaçlarım nerede? Aldım mı şimdi ben küpleri? Koca ağaçtan iki küp mü çıktı sadece?
Evet aldım. Yo, biraz daha var. Aa, canavar! Gece vakti oldu. Ben sabah yapacağım.
Orada bir tane bir şey var. Deve kuşu gibi. O ne öyle? O canavar değil galiba. Bak deve kuşu gibi bir şey bak.
Hayır ama bana saldırıyor bu. Dövmeye çalışıyorum ben.
Şurada bir de uzaylı geldi Kral Oğuz.
Bu uzaylı değil.
Bak. Ne? Uzaylı bence o.
Yo.
Kral Oğuz uzaylı resmen.
Uzaylı falan da değil.
Ne o zaman?
Enderman. Enderman.
Baltam gitmiş Kral Oğuz ya. Kral Oğuz gökyüzünde bir şey uçuyor. Baksana o ne? Gördün mü Kral Oğuz? Gökyüzünde uçan şey ne gördün mü?
Ne mi?
Hı hı. Ay, ayın etrafında uçuyor.
Onlar şey.
Bak ayı görüyor musun Kral Oğuz?
Ayın etrafında uçan şeyler. Ee, adını hatırlayamadım arkadaşlar. Yorumları yazın, tamam mı? Arkadaşlar yorumları yazın, hatırlayamadım. Biliyordum da hatırlayamadım. Yorumları yazın. Ben sabah yapacağım, tamam mı?
Hadi yatıp uyuyalım. Ev yok mu burada? Çok uykum geldi benim.
Yok, ben sabah yapabilirim. Ev yok burada.
Yat- yatamaz mıyız? Buraya bir yatak koyup yatsak? Yatak var mı senin eşyaların arasında?
Yok yatak.
Benim dolaplarım vardı. Onların içine koymuştum sabahlaştırıcı.
Kaktüs var burada.
Sabah yapayım mı anne? Arkadaşlar sabah yapayım mı? Yorumlara yazın. Bence yapayım ya. Çünkü ben gece olmasını hiç istemiyorum. Sabah yaptım. Nasıl?
Bende sabah olmadı Kral Oğuz. Bende hala karanlık.
Neden ki acaba?
Kral Oğuz'da sabah oldu. Ben, aa, bende de sabah oldu Kral Oğuz. Kral Oğuz burada bir canavar var ama bende hiç silah yok. Ne yapacağım? Kral Oğuz burada canavar var. Benim elimde ise sadece kaktüs var Kral Oğuz.
Kaktüsü ona koy. Koy ona. Onu ya da parçala. Dövüşelim mi?
Hı. Gitti bu Kral Oğuz. Aa ne güzel güneş çıkmış. Çok güzel. Güneşi de çok severim. Yazı da çok severim.
Geliyorum. Biraz odun toplamam lazım.
Deve kuşu ne yapıyorsun burada? Deve kuşu mu beni öldürmüştü, uzaylı mı? Uzaylı öldürmüştü. Deve kuşu galiba zararsız.
Uzaylı diye bir şey yok.
Ama uzaylıya benziyordu. Kral Oğuz istersen ev yapalım. Gece uyuruz.
Tamam. Ama yatağı nereden bulacağız? Böyle bir sıkıntımız var.
Yatak yok mu senin eşyaların arasında?
Yok.
Bak burada ne güzel su var Kral Oğuz bak. İnsanlar burada seriliyor. Daha doğrusu hayvanlar burada serinliyor Kral Oğuz. Baksana fıskiye gibi çok güzel süs havuzu. Başka neler varmış? Bu ıssız adaya düştük biz resmen arkadaşlar. Baksanıza sadece birkaç deve kuşu var. Bir de garip garip canavarlar, ağaçlar ve su var. Balık var. Şu kısım çöl gibi, bakın karşıdaki kısım çöl gibi. Burada böyle güzel kocaman bir ağaç var. Yine güneşli harika bir gün. Bakın burada da bir kaya varmış. Kaya parçası. Burada güzel çiçekler var. Kendiliğinden çıkmış bakın. Bakın burada da galiba mor bir çiçek var.
Döveceğim. Şu anda ben savaşıyorum canavarla.
Bu, bu ne acaba?
Zombiyle savaşıyorum.
Merak ettim. Aa burada bir kurt var. Bakın kurt galiba arkadaşlar. Kurt bana zarar verir mi acaba?
Do- vurursan verir zarar. Döv, döv onu hızlıca.
Kurttan korkuyorum arkadaşlar. Bu kurt beni parçalayacak.
Ben geliyorum. Evcil hayvanımı çağırdım.
Kral Oğuz neredesin sen?
Koşuyorum, yanına geliyorum.
Ben çöl gibi olan yerdeyim Kral Oğuz.
Ama onun içine girme, tamam mı?
Tam da içindeyim ama.
Peki neyin içindeyim diyorsun?
O çöl gibi yer var ya, oradayım işte, onun içindeyim. Bak. Gördün mü beni?
Tamam.
Yanıma gel Kral Oğuz, seni göreyim. Çok özledim seni.
Al şunu.
Ne veriyorsun bana bakayım?
Ağaç tohumu.
Aa, aldım Kral Oğuz. Bu benim ne işime yarar Kral, Kral Oğuz?
Ağaç dikmemize.
Ama burada zaten bir sürü ağaç var Kral Oğuz ya.
Acaba odun kıracağım ben.
Biz bir ev yapsak gece uyuruz.
Ben odun kıracağım.
Odunlarla ne yapabiliriz Kral Oğuz? Benim baltam yok. Senin baltan var mı?
Var.
Alabilir miyim ben balta burada?
Sana bir balta yapayım mı?
Benim şeyimde, malzemelerimde balta yok mudur? Nereden buluyordum ki malzemelerimi?
Dur ben biraz taş alayım da sana taş balta yapayım.
Aa Kral Oğuz baksana, bu ağacın ortası gitmiş ama hala ayakta duruyor. Aa çok şaşırdım Kral Oğuz.
Çok şaşırırsın çünkü oyunda böyle. Sana bir tane balta yapayım mı? Çubuk yapacağım biraz. Balta var bende.
Şu an elimle zor, çok zor kırdım. Karaçam aldım. Bir karaçam kökü aldım Kral Oğuz.
Sana bir şey vereceğim.
Ama ağaca bakar mısın Kral Oğuz, resmen ayakta duruyor kökü olmadan. Merhaba Kral Oğuz, ne veriyorsun bana bakayım?
Balta.
Alacağım şimdi. Aldım Kral Oğuz, baltamı aldım. Şimdi baltayı da elime aldım. Kral Oğuz gene gece oldu. Ne çabuk gece oluyor ya.
Ama sabah gösteriyor işte.
Niye hava karardı? Yağmur mu yağacak acaba? Kar mı yağacak? Baksana havaya bak. Sen de havaya bakıyorsun.
Kar yağıyor.
Aa evet, kar başladı.
Sana biraz zırh vermem gerekiyor. Al. Biraz zırh vermem gerekiyor.
Aldım Kral Oğuz.
Onu tıklayarak almıyorsun.
Nasıl aldım, üstüme giymedim mi?
Alınca üstüne girmiyor. Şunları giy.
Ha buradan mı seçmemiz gerekiyor? Ha tamam. Gözlük bana yakıştı.
Kendi zırh,
Gözlüklü şapka.
kendi zırhımı. Bir tane de botum var.
Onu da ver o zaman Kral Oğuz. Çünkü üşürüm ben. Kar başladı. Hava karardı. Üstümde hiçbir şey yok. Ben de yazlık giymişim Kral Oğuz ya.
Tata. Yeni halin.
Yeni halim bu arkadaşlar. Beğendiniz mi? Bakın botum var. Yeleğim var, zırhım var, gözlüğüm var. Harika oldum. Teşekkür ederim Kral Oğuz.
Ama ben ben böyle kaldım ama. Arkadaşlar benim beğendi mi yaptığım zırhı?
Beğendiyseniz yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Kral Oğuz ne yapıyoruz şimdi? Karda yağıyor. Çok üşüyorum.
Ben de çok üşüdüm. Acaba biraz... Bir de çölde yağıyor. Çok değişik değil mi? Şunu kıralım. Aa, tavuk çıktı. Çiğ ama. Çiğ tavuk. Biraz kırayım ben. İşçi gibi çalışıyoruz değil mi?
Evet, hayatta kalmak için bunları yapmak zorundayız Kral Oğuz.
Birazcık tahta yapayım mı? Aa, biraz kılıç yapmam lazım benim ikimize de. Kılıç yaptım ikimize de. İster misin kılıç?
Kılıçla ne yapacağız Kral Oğuz?
Al. Verdim. Arkadaşlar ben olmasam annem kesin hayatta kalamazdı değil mi anne?
Evet arkadaşlar, Kral Oğuz bana çok yardımcı oluyor.
Arkadaşlar bu arada o Arkadaşlar bu arada ben biraz kılıç yapmam lazım. Ben kendime de anneme de daha güzel kılıç yapmamız lazım. O yüzden çok uğraşacağım.
Kral Oğuz senin e, filin yok bu aralarda. Nerede filin?
Filin bir yere koydum.
Filin orada açlıktan ölmesin Kral Oğuz. Veya susuzluktan. Nereye bıraktın filini? Hiç göremiyorum.
Neredesin sen?
Aa, binmişim filine Kral Oğuz. Bak gördüm seni Kral Oğuz. Sen de beni gördün mü?
İkimize de bir tane şey yapacağım. Arkadaşlar ikimize de mızrak yapacağım. Al.
Bu elimdeki neymiş benim Kral Oğuz böyle? Kılıç mı bu?
Al bunu. Evet, bir tane daha var. Bak bir de bu var.
Hmm, mızrak.
Ama bunu atma.
Kral Oğuz senin canın gidiyor sanki de devamlı. Baksana. Tependeki kırmızı şey, kırmızı şey azalıyor devamlı. Canın mı gidiyor?
Çünkü vuruyorlar. Bana canavarlar vuruyor.
Kim vuruyor Kral Oğuz? Canavar nerede? Ben göremiyorum canavar. Çok korktum şimdi. Şuradan zıp...
Bu.
Aa, bu taş nasıl bir taş böyle?
Kaç! Canavar vuruyor bana.
Bu taşın içinde altın var. Baksana Kral Oğuz, gördün mü?
O zaten altın. Onu kıramazsın öyle. Taş, taş gerek. Onu öyle kırma, kırma.
Ne yapacağım ben bunu, nasıl alabilirim başka türlü?
Onu alma.
Ama altın işte, ne güzel, alayım, benim olsun o.
Hayır, daha önemli bir şeyimiz var.
Nedir nedir?
Bunu benim yapmam lazım. Çünkü ben de var. Bende var o taş kazma. O... Aa, kömür.
Kral Oğuz aşağı düştüm. Karanlık bir yere düştüm Kral Oğuz.
Bir tane blok lazım. Şurayı kır.
Arkadaşlar buradan çıkmaya çalışıyorum.
Şimdi de ileri git. Zıpla zıpla.
Geldim Kral Oğuz. Çok korktum aşağıda.
Şimdi de şöyle
<clears throat> Kral Oğuz yine bir şeyler alıyor arkadaşlar. Galiba altını kıracak. Altınlı taşı.
kazmamı aldım.
Altınlı taşı kaybettim arkadaşlar yalnız ben.
Ben buldum.
Geliyorum Kral Oğuz, beni bekle, ben de görmek istiyorum. Kral Oğuz bekle beni dedim.
Aldım.
Ama bekle demiştim.
Aa, o bakırmış. Altın değilmiş, o bakırmış.
Ama beni bekleseydin ben de görmek istiyordum Kral Oğuz ya.
Sana vereyim mi bakırı?
Ama kırarken görmek istiyordum.
Tekrar koyayım.
Aa, böyle küçücük mü oluyor alınca?
Sa- tekrar koyayım.
Bakayım neredesin? Ha, bakayım nasıl kırıyorsun?
Tekrar koyacağım.
Bakıyorum arkadaşlar, biz de görüyoruz. Ha, küçücük oluyor kırınca. Tamam, şimdi anladım.
Sarı boya vereyim mi sana? Evet. Al sarı boyayı anne.
Kral Oğuz, sarı boyayla ben ne yapabilirim? Teşekkür ederim ama
Al onu.
alamıyorum.
Çünkü üstünde değilsin.
Aldım sarı boyayı arkadaşlar ama ne işime yarar bilmiyorum ki ben. Kral Oğuz verdi, ben de aldım.
Koyun, koyun bulursan onu sarıya boyayabilirsin.
Teşekkür ederim Kral Oğuz, çok iyisin.
Sana bir mızrakla vurayım mı? on dört canın gitti. Bu mızrak on dört vuruyormuş.
O zaman ben de sana saldırırım. Bana az önce iyilik yaptın, şimdi de kötülük yapıyorsun.
Kral Aydın'ın eşyalarını satın alacak kadar zengin değilsin. Çünkü o çok paralı istiyor. Bana niye vuruyorsun?
Çünkü az önce sen bana vuruyordun. Sıra bende.
Ama ben seni öldürürsem benim filim var.
Yapma. Bak ölürsün. Çok az canım var. Beş. Bak vurma.
Hadi bakalım sen de bana saldır. Kim kimi öldürürse.
Aha!
Aa, oyun bitti arkadaşlar. Kral Oğuz yine beni öldürdü. Bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.